Revangillerden herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Biz şimdi evden çıktık. Aile boyu sağlık ocağına gidiyoruz. Bana iğne vurduracağız. Şu an saat 3.30 civarı falan vlogu yeni başlatabildim. Oradan da burada Bornova'da Özkanlar diye bir semt var. Daha doğrusu Bayraklı'ya bağlı ama siz <laughs> Bornova düşünün. Oranın perşembe ve cumartesi günleri sosyete pazarı oluyor. İşte hem kıyafet hem hani tekstil grubu hem de meyve sebze falan grubu oluyor. Hem dedik gidelim. Ben aylardır pazar yolu görmedim. <laughs> Pazar yeri de görmedim. Pandemiden dolayı gitmiyorduk hiç pazara. Hem hava güzel, artık son havalarken gidelim mi dedim. Hem de işte balık falan alırız diye. Öyle biraz gezeriz, değişiklik olur diye. Oradan gelince de zaten annem gelecek otobüste şu an. Akşamüstü 7 gibi falan o gelecek, dün söylemiştim. Öyle işte. Şimdi bakalım sağlık ocağında iğnemizi vurduralım. Sonra Özkanlar Pazarı'nda görüşürüz. Pazara geldik. Böyle köprünün altına kuruluyor artık. Burası önceden başka bir yerdeydi. Şimdi köprünün altına kuruluyor. İyi bu arada, kalabalık değilmiş. Ben çok kalabalıktır diye düşünüyordum ama gerçi buraya gelen genelde cumartesi günü geliyor. Arkadaşlar burada çok ucuz şeyler oluyor. Şimdi bakacağız eskisi kadar ucuz mu değil mi göreceğiz hep beraber. Haydi gezelim. Bak iç çamaşırı 4 tane 10 lira bedava.
Bedava.
15 lira üstler var. Şimdi gezeceğiz her yerini. Size pazar gezmesi yaptırıyorum. Siz oturun evde, ben sizi gezdireyim. Kıyafet şeyini bayağı büyük açmışlar buraya. Sanki eski Özkanlar Pazarı'ndan daha büyük değil mi?
Belki bir arada olduğu için
Hayır, eski Özkanlar Pazarı'nda da bir aradaydı da bu kadar büyük müydü? Bence değildi.
bir arada derken şimdi gözümüzün aldığı yerde görüyoruz. Orada sokakta olduğu için.
Aynen, o da olabilir. Gerçi bir de orada çok dip dibeydiler.
Bak abi. Şöyle arabadan geçmiyor.
Geçelim. Pijama altları 15 lira. Çıkayım mı tezgaha? Gel abla gel. <laughs> Ne oldu anneciğim? Burnun mu kaşındı?
Anne baksana bu çocuğa.
Evet, manken çocuk var değil mi? Ha, şunlar ne güzelmiş kız. <laughs> 5 liraya çocuk üstleri var arkadaşlar, bakın. Çanta, ayakkabı, eşofman, takı, toka. Ne ararsan var. Aa bak o Serenay'ın giydiği terlikler yok muydu? Dışarıda giymiş, ben evde giyerim o terlikleri diyordu. Burada markaların hangi çakmasını ararsan var vallahi. Sızlamadı mı? Gözlerim gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle. Şu karşıdakiler 20 lira mıymış? Çocuk için mi onlar? İhracat fazlası yazıyor. Pardon. Pardon. 10 liraymış arkadaşlar.
Anne bu şarkı nereden geliyor?
Hoparlörden geliyor anneciğim o şarkı.
Ne?
Hoparlörden geliyor şarkı.
Nereden başlıyoruz? Buradan böyle mi gidelim önce?
Sebze yok mu acaba bugün? Ay 10 lira yazıyor pantolonlarda, şaka mı?
Şaka mı?
<laughs> 10 lira yazıyor, gördün mü?
Nasıl yani?
Trench coat var 50 liraya arkadaşlar. Siz çıkın İzmir'e gelin, ben sizi sosyete pazarına getireyim.
Anne bak çocuk çantaları.
Nerede?
Bak şurada çocuk çantaları.
Elis buradan nasıl gördün ya?
Evet anne, kendi gözlerimle gördüm.
Aa, sivitler çok güzelmiş aşkım ha.
Anne baksana, hayatımda hiç bu kadar pembe çanta.
Hayatında hiç bu kadar pembe çanta görmemiş miydin?
Evet görmedim mi?
Aman tanrım.
Evet görmedim.
<laughs> Çocuğun çanta sevincine bak ya.
Daha 189. Anne baksana bunlar
Bugün sebze yok herhalde.
Bunlar da gel.
Köydesin tam.
Ha, senin ürettiklerinden mi?
Belki de ben öğrettim.
Kaç ton o?
15 abi.
Pazardan çıktık arkadaşlar. Bankamatiğin oradayız. Kredi kartının günü gelmişti, onu yatıracağız. Pazardan 5 liraya şort, 10 liraya pantolon aldım. Eve gidince göstereceğim size. Bir de 3 tanesi 10 liraya bileklikler aldım. Efsane güzel bileklikler. Böyle şey gold rengi, altın rengi ama çok güzel kombinler yaptım. Gayet güzeldi valla. Ne oldu? Buldun mu? Parmağın şeyi bulamamıştım. Borç yatırmayı yapma anneciğim öyle. Elif. Elifciğim değme anneciğim oralara. Pis aşkım.
Hayır.
Pis.
Ben içindekilere bakıyorum.
Bakamazsın ki, pis orası.
Hayır pis değil, ben bakmak istiyorum.
Peki.
İçinde bir şey yok oğlum.
<laughs> Öyle işte, şimdi eve doğru çıkacağız. Saat 6.30'a geliyor. Bir yarım saat 45 dakikaya annem gelecek zaten. Armağan onu almaya gidecek. Annem gelince de görüşürüz artık. Şimdi eve doğru gidiyoruz.
Anneannem de geliyor. Anneannem de geliyor.
Hadi gel bakalım.
Evet, anneannen geliyor. Gelsin mi?
Canım anneanneciğim, anneannem geliyor.
<laughs>
Yaşasın, anneannem geliyor,
Al bunu.
Ha, kartı mı?
anneannem.
Ver babacığım elini.
Anneannem geliyor, yaşasın.
Yaşasın, anneannemiz geliyor. Şimdi eve gideceğiz. Baba anneanneyi almaya gidecek.
Anneannem
Evet.
benim anneannemin mi?
Evet. Evde görüşürüz arkadaşlar. Aldıklarımı da gösteririm size.
Tam elimi
Eve şimdi girdik arkadaşlar.
Anne ben de bakacağım.
Balıkçıya da uğradık. Tamam bak anneciğim.
Ben.
Bakın Elis'in saçlarına. Toka aldık Elis'e, rengarenk değil mi? Renkli saç aldık Elis'e. <laughs> Öyle işte arkadaşlar, eve şimdi girdik. Eve girerken de annem aradı. Armağan annemi almaya gitti. Yoldan balık aldık. Pazarda maalesef ki balıkçılar, yani daha doğrusu gıda bölümü açık değildi. Bugün sadece giyinmiş. Cumartesi gıda ve giyinmiş. Marul aldım, balık aldık, hamsi aldım gene. İşte şey var, roka, limon, maydanoz. Burada da pazardan aldığım, işte size dedim ya 10 liraya 5 liraya şortlar aldım. Onlar var, tokalar var. Elisa şöyle 3-4 tane alt çamaşır aldı. O kadar işte. Bir de bileklikleri aldım. Onların hepsini gösteririm. Şimdi hemen balıklarımı yıkayayım. Annem gelmeden balıkları yıkayayım. Annem gelince de kızartırım. Artık sıcak sıcak yeriz. Ayaklarım şişti. Benim şiştiyse Elis'i düşünemiyorum ama Elis'te hiçbir yorgunluk yok maşallah.
Anne ben de çoraplarımı çıkarım.
Çıkarabilirsin.
Ay.
Hadi bakalım balıklarımızı yıkayalım bir an önce anneanne gelmeden, tamam mı?
Anne
Anacığım geldi arkadaşlar. Sofrayı da hazırladık. 10 numara hamsi yaptım.
Merhaba, merhaba. <laughs>
merhaba, merhaba, merhaba.
Kavuştun mu kız anneannene?
Evet.
Kavuştum.
<laughs>
Kavuştum. Balık var elimde.
Balık var elimde. Annem geldi arkadaşlar. Sofrayı da kurduk. Vallahi hamsilerim gene 10 numara. Canı çeken varsa buyursun hemen.
Aynen.
<laughs> Annem bir dünya bir şey getirmiş arkadaşlar. Yemeği yiyelim inşallah.
O ne baba?
Yemekten sonra hepsini göstereceğim.
Ben yedim ondan.
Tek tek açacağız.
Evet, tek tek açacağız neler getirmiş.
Tamam, annen sana verir o günü.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Yemekleri yedik arkadaşlar. Şimdi pazarda aldıklarımı göstereceğim. Bilekliklerimi bilerek taktım. Böyle kolumda göstereyim nasıl durduğunu diye.
Bak.
Şıngır şıngır hepsini bir kola taktım. Şunu saymayın sadece. Şu altın olan. <laughs> Bunların hepsini pazarda aldım arkadaşlar. 3 tanesi 10 lira. Bak şıngır şıngır takın takın çıkın.
Bak.
Elbise şöyle dörtlü 10 tanesi. Ay 4 tanesi 10 liraydı. İç çamaşırı aldım.
O benim kilodum. Onlar benim kilotlarım.
Evet. Bunlar şey, aksesuarcıda tanesi 15 liraydı. Ben pazardan tanesini 5 liraya aldım şu büyük tokalardan. Az önce pantolonları denedim. Denerken çekemedim yatak odası <laughs> dağınık diye. 10 lira arkadaşlar pantolon. Üstüme cuk oldu. Bu da 10 lira. Böyle somon rengi bir pantolon da aldım. Bu da 10 lira.
Hadi dağıtın.
Bilekten skinny tarzı bir pantolon. Böyle kumaş bir şort aldım. Gömleklerle giyerim diye. 5 lira bu arada şortlar. Bu da böyle jean şort. Bu da böyle canvas dedikleri kumaştan bir şort.
Yiyorum.
Şortların hepsi de 5 lira. Toplam burada 5 parça, 2 pantolon, 3 tane de annem. Anneannesi güldürüyor. 2 pantolon, 3 tane de şort var. 35 lira arkadaşlar şurası. Bir tek olmayan deneme yeri yok zaten orada. Bir tek yani olmayan dediğim sıkan buydu.
Aa, ceviz var.
Bunun dışındakilerin hepsi üstüme cuk oldu.
Hadi yiyelim.
Ama en çok da bilekliklerimi sevdim.
Ay.
Bakın. Şey gibi, yeni gelin gibi takıp takıp çıkacağım bunları. <laughs> Ya muhtemelen zaten 1-2 haftaya kararır ama şey, evde takmadığınız sürece, su değdirmediğiniz sürece böyle dışarı çıkarken falan rahat rahat takabilirsiniz.
Al bakalım.
Ben çok sevdim.
Bir şey değil.
Böyle kombinledim.
Ama buraya koyalım.
Bir sürü daha çeşit vardı da çok kaba modeller de vardı.
Değil mi?
Onlardan almadım. Şimdi anacığımın köyden getirdiklerini açacağız. Neler var bilmiyorum. Çuval çuval eşya var. Göreceğiz şimdi.
Açalım bakalım.
Bu bavulda bir şey var mı anne?
Bak kavanozlar var.
Aa.
Kırılmadan.
Kavanoz var onun.
Vallahi her yerde eşya var.
Orada bostan var.
Annem bahçeye kavun ekmiş ya. Kadın bunda bir şey var mı?
Yufka bak.
Yufka mı? Kuru yufka.
Ya gönüllü yufka.
O ben yapıyorum, biliyor takipçilerim onu. Hani size şey yapıyordum, görüyordunuz. Yufka ıslatması diyordum. Üstüne tavuk falan yapın. Bu ondan kuru yufka var. Burada da başka bir şey yok. Bunu kapatalım. Anneciğim oradan cevizleri tek tek çıkarma. Şimdi hepsini çıkaracağız zaten. Sen niye oradasın geldin?
Hadi gel bakalım Elif.
Ya.
Bunu.
Ay. Bu neymiş?
Kırmızı yağlı turşu.
Kırmızı yağlı turşu, biber turşusu.
Ben biber turşusu sevmiyorum anne.
Ne olur sev anneciğim. Aa, bu biraz açmış. Bu?
O salatalık turşusu.
Bu salatalık arkadaşlar. Kesilmiş, doğranmış.
O tam oldu mu bilmiyorum. Ben yine diktim ama.
Bu ne? Bakarız ona, şimdi mi aç, sonra mı aç?
Bakın salça.
Salça. Bahçede köyde ektikleri domateslerin salçaları değil mi onlar?
Hı hı.
Tamam. Dur şöyle kaldırayım kamerayı azıcık biz görünüyoruz. Bangonun üstünü görmeyin. Daha yemek şeylerini toplamadım. Oraları görmeyi verin lütfen. Ha, bu şey acı biberlerden turşu.
O da acı yağlı turşu.
Köyde hiç boş durmamışsın aşkım.
Bakın.
Tarhana.
Tarhana. Sen mi yaptın bunu da, yengemin tarhanası?
Hı, ben yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım.
Anam yapmış. Kaynanam da yaptı, anam da. Anneciğim bağırma aşkım.
Bir dakika bağırma.
Bak bunlar köyden geldi.
<laughs> Onlar köyden. Bu nane.
Nane.
Ne bulduysa bahçeden toplamış.
Bunlar köyden.
Mısırların arkası çuvalda.
Mısırların arkası daha varmış. Çuvaldaysa onları buraya... Ha, sen bavulu götürecek misin?
Götürün belki eşya koyarım evde.
Tamam, o zaman şöyle kenara koyalım. Boşaltalım.
Evet, boşaltın.
Boşaltalım tabii. Aa, mısırların devamı çıktı.
Aa, bunlar ne?
Kendi patlıcanlarımız.
Anacığımın ektiği patlıcanlar. Vallahi.
Kış geldi, yeni doğuruyor daha.
Çıkar bakalım.
Çıkardım.
Bu da patlıcan. Poşetler çok şır şır yapıyor da.
Çıkış çıkış.
Burada şey var. Taze fasulye değil mi?
Taze fasulye. Ha.
Aa, ben ne gördüm?
Kışlıklarım geldi. Bunları haşlayacağız, ayıklayacağız, haşlayacağız.
Bu limon biberi.
Ben de seninle ekleyeceğim bunu.
Ha, burada şeyler var.
Acı limon biberi.
Tamam anneciğim. Bunlardan göstermiştim. Geçen getirdiğimde de köyden geldiğimde de size onlardan getirmiş.
Ay.
Bu ayrı taze fasulye.
At anneciğim onun içine.
Hadi, hadi.
Bayağı bir çok dolu.
Bu farklı, bu farklı mı?
Ha, o farklı, bu farklı.
Ha.
Ay.
O barbunya gibi kırmızı içine işesi. Bu beyaz.
Ha. Bu şey Ayşe kadın dedikleri mi bu? İnce oluyor ya Ayşe kadınlar.
Ha, aynen.
Ne yiyorsun? Biber. Acı olabilir anne.
<laughs> Değil.
Acı olmaz.
Değil değil.
Biri Ayşe kadın, biri de barbunya tarzında bir fasulyeymiş arkadaşlar.
Barbunya işesi.
Oo, biberler bayağı var. Kurutayım ben bunlardan.
Var var.
Asıl kurur mu? Bunlardan kurutulur mu?
Durur mu bilmiyorum işte, kayınvalideme falan verirsin. İnce biber. İstersen turşu da yaparız burada.
Şey acı, bu domatesli turşu yapıyor Ayşegül, bir tane. Tarif alayım ondan, o çok güzel oluyor, ondan yapalım.
Nasıl? Yani.
İçine domates, böyle turşuları bunları kesiyor.
Ha.
Domatesli falan güzel bir turşu yapıyor. Yağlı falan.
Ha, yaparız.
Ondan yapalım. Böyle kıl fasulye, ay kıl fasulye, kıl biberler var.
Pul biber.
Böyle bir <laughs> torba torba yırtılıyor.
Şey yok artık, poşetler parayla olduğu için çöp torbası. <laughs> Tövbe yarabbim.
Annem acı çıkabilir bak, sonra ağlama.
Dur kenara gel bakalım.
Yok, ucu çıkmaz.
Tamam, kaç bakalım kenara.
Bu kadar mısırı biz nasıl yiyeceğiz? Bunları buzluğa atsam sonra haşlanır mı anne?
Ha at at işte at.
Şu şeylerini soyup poşetleyeyim.
Aynen. Soyup ha aynen.
Değil mi?
Benim buzdolabı dolu
Ay bunlar çok güzel.
Biber.
açamadım.
Küçücük tam elislik.
Bunlar işte köy işisi organik olduğu için.
Bir sürü mısır var. Artık vloglarda bol bol mısır haşlar, darı haşlar yeriz. Bunun kurumuşuna mısır, kurumamışına darı deniyor.
Hı.
Aa, bunları kıracağız şimdi.
Ceviz.
Cevizlerimiz. Annemle babamın el cihazlarıyla topladığı cevizler.
Aynen.
Göster ellerini de görsünler.
Ellerimizi de <laughs>
Cevizin yeşil kabuğunu ayıklarken kadının elleri olmuş kapkara.
Eldivenler yırtılınca
Hala mısır çıkıyor ha. İsteyen varsa kargo adresinizi yazın aşağı, ben mısır göndereyim size. Hani bu ne? Ha, bu bana hediye gelen.
o yaş ceviz.
Ha, yaş cevizler mi bunlar?
Yaş ceviz ha.
Bu şey yeşil kabuklu olan ceviz, daha yeni ayıkladın herhalde bunun kabuğunu sen.
Ha o yeni. Taze taze. Onu buzdolapta sakla.
Bunu buzdolabına bekleyeceğiz. Bu neymiş?
O kurutulmuş domates.
Domates kurusu arkadaşlar. Bu yağda kavurabiliyorsun değil mi bunu? Böyle.
Bunu kaynar suda bekletecek, yağda kavuracak, biraz sarımsak ekleyecek.
Allah! Biber turşum. Tamam ya, benim bu kuş sırtım yere gelmez.
Patates o.
Patates.
Hoşçakal.
Anneciğim üstüne basma bak.
Böyle.
Günah, basma aşkım.
Bu da elma.
Bunlar ceviz.
Aa, burada bir ceviz daha var.
O da ayrı. O yengem koyuverdi onu. Bu da bizim.
Tamam.
Bunu sen koy ver.
Bitti bu kadar.
Ha.
Anneme geçen sene köyde biri kavun getirmiş arkadaşlar kendi bahçesinden. O da yemiş, tadı çok güzel olunca çekirdeklerini ayırmış. Bu sene de unutmuş. Rastgele bahçenin bir yerine <laughs> atmış onları. Atanlardan çıkan kavunlar.
Evet bayağı güzel oldu. 10 tane oldu yedik.
Tadı güzelmiş. Keseceğiz bakacağız vallahi, bilmiyorum.
Çok güzel.
Böyle işte arkadaşlar. Anacığızımdan gelenler bunlar.
Bak şunlar çok güzel ama çok acı. <laughs>
Bizim çocukluğumuzda frek biberi dediğiniz değil mi o?
O sivri oluyor.
Ha. Frek biberi diye bir biber vardı bizim çocukluğumuzda. Sıkıyorsa yaramazlık yap.
Ayım.
Anne sakın, ay ay yeme sakın.
Sakın bundan yeme. Bak şundan yiyebilirsin.
Anne sakın diyor.
Şundan yiyebilirsin bu tatlı.
Onlar çok acı anneciğim.
Onlar çok acı.
Elis çıtır çıtır eline biber alsın yesin, bayılıyor.
Evet.
Böyle işte arkadaşlar, bunları aldık valla.
Ben bayılıyorum biberi, bayılıyorum.
Aldık diyorum yalnız ha.
Acı bu.
Şeyleri, pazardakileri aldık ya, her şeye kafam aldığa gidiyor.
Acı bu, acı.
Organik. Hiçbir ilaç yok.
Anacığım bunlara getirmiş. Hepsi kendi el cihazlarıyla.
<laughs>
Acı.
Değil anneciğim o.
Hayır o acı değil. Bak bakayım anneciğim, acı mı o?
Değil. Değil değil.
Anneanne yesin bakalım.
Acı.
Acıymış. <laughs>
<laughs>
Acı acı.
Aa, kışır da bir acı çıkıyor, o da
Yazacağım.
Koy anne onu.
çocuğa gelmiş.
Anneciğim hepsini ısırıp ısırıp oraya atma ama. Çok ayıp.
Dur dur, onları değil. Dur ben sana yumuşaklarından vereyim mi?
Çok ayıp anneciğim.
Hı. Bak al bu. Tamam. Ama başka yok.
Allah kütür kütür biber yiyor, öldürecek beni çocuk ya.
<laughs>
Küçük küçük.
Ha bu da domatesimiz var daha.
Aa evet anneciğim.
Domatesler bitti artık.
Burada domates var.
Bu da
Birinin suyu şey olmuş herhalde, poşet sulanmış.
olabilir. Acurumuz var.
Acı.
<laughs>
Yakaladık.
Elis'le beraber poşet açılır mı desenize bana.
Artık salatalık kalmadı en sonlara.
Burada da acır. Garibim kalanı 3 de olsa 5 de olsa bize getirmiş.
<laughs>
Bugün köyden kayınvalidem de geliyor. O da Manisa'ya gitmişti kendi köyüne. O da Elis'e bir şeyler almış. Muhtemelen yarın da o gelir. Bakalım belki de bu gece gelir, bilmiyoruz. Daha gece bitmediği için gelebilirler. Köyden çıktılar mı çıkmadılar mı bilmiyorum. O da Elis'e terlik falan almış galiba. En son telefonda sürprizim var sana diyordu. Bakalım o neler getirecek. Onun köyde, yani kayınvalidemlerin köyde zeytinyağımız falan oradan geliyor. İşte zeytinimiz falan oradan geliyor.
Zeytin.
Onun dışında böyle köyde çok ekmiyor.
Bebeklerimiz baba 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 baba.
Ha bir de üzüm. Manisa olduğu için üzüm çok fazla onlarda. İşte kuru üzüm, yaş üzüm.
Çok güzel.
Bir de zeytinle zeytinyağı onlarda.
Yıka bunu, yıka.
Bunları annemler
Yıkar mısın?
Yıkar mısın?
kendileri ektiği için bu kadar. Yoksa köyde başında durup eken yok. Annemler bu sene koronadan gittiler.
Yıkar mısın?
Ektiler, biçtiler, yediler, içtiler. Kalanını da bize getirdiler. Öyle işte. Sen gidecek misin şimdi anne kendi evine?
Ha giderim ben şimdi eve.
E kal burada. Gelme bir daha.
Yarın işlem var sabah erken. Onları yapayım.
Ay annem fabrika işletiyor, sizin haberiniz yok tabii.
Kontrollama ayarlayacağım. Hem gözden hem ayaklardan.
<laughs> Ha hastane randevularını.
Tabii.
Ben kontrollerim deyince fabrika işletiyor diye makara yaptım ya işte.
Yok yok. Fabrikayı kapattım, işçiler grevde. Koronadan kapalı fabrikam.
Köyde annemler de babamın 12 GB mı 15 GB mı ne interneti var.
Ay taşıyamadım.
Onlar da kanalı açmış açmış izlemişler saatlerde olsun diye. Tam saatin dolduğu gün annem geldi. Şu an saat 4134 saat falan oldu arkadaşlar. Biz 134 saat üstüne koyduk.
Bunun bak.
Ama YouTube'un ne kadar keseceğini bilmiyoruz. Para kazanma bölümüne yarın geçecek saatler. Yani ben bu videoyu yüklediğimde para kazanma bölümündeki saat belli olacak. O yüzden bugün hala izlemelere devam ediyoruz. Böyle artık başka devamlı farklı kanallar beni izliyor. Devamlı ben onları izliyorum. Gözlük takacağım yakında. Yemin ederim gözlerim ağrıyor artık. 4'lere 5'lere kadar izle. 3-4 saat uyu, sonra kalk bir daha izle. Yazık garibimler de <laughs> köyde izlemişler.
Aşkım benim.
Aşkım benim, canım benim.
Canım anneannem. Sen ne kadar seviyordun beni.
Dur. Şimdi sabrediyorum.
Nasıl sabrediyorsun?
Tamam.
Şuraya gelip gösterir misin?
Hadi sabret bakalım. Hadi sabret.
Şimdi sabrediyorum.
Ben de sabrediyorum.
Şimdi ediyorum.
Ne için sabrediyorsun?
Niye sabrediyoruz biz şimdi anlayamadım.
Şimdi sabrediyorum.
Ama ben sana beni ne kadar seviyorum diye sordum.
Çok.
Dünyalar kadar.
Evet.
<laughs> Ne için sabrediyorsun anneciğim?
Domateslerin kızarmasını bekliyorum.
Ya çocuğum domateslerin kızarması için sabrediyor.
Aa, tabii yeşil domatesler kırmızı olacak.
Haberin var mı?
Değil mi?
Tabii.
Evet.
Yeşil domates turşusu da kurdum ben.
Bunların hepsi Niloya'nın hareketleri.
<laughs>
Niloya'nın da böyle bahçeleri var. Önünde ekiyorlar domates. O da diyor şimdi sabrediyorum. Kırmızı domates.
Seyrediyor. Tamam.
Elis ya.
Domatesler kızardı da geçti artık.
Ay böyle işte arkadaşlar. Şimdi bir de bunları ayıkla, diz. Ondan sonra cevizleri ayıkla.
Yarın cevizleri yerken ayıklan bunu bir sersen balkona biraz daha kurusun.
Allah sabır versin. Cevizleri mi sereyim?
Ha, biraz daha kurusun cevizler. Hani ben çok kurutmadan getirdim.
Yaş olanları dolaba koy. Ben bunları yere serersem Elis'ten nasıl kurtaracağız acaba bu cevizleri? Dövme odasına sersem?
Şimdi öbür odanın, yatak odanın balkonuna serersin.
Aa doğru, mantıklı. Ama orada çok toz oluyor ya.
Toz olsun bu kabuklu sereceksin ki sen bunu.
Aa, o da doğru gerçi.
Bakın bu
Şunu buzdolabına koy, taze o.
Tamam.
salatalık.
O salatalık mı? Aman tanrım, ilk defa görüyorsunuz değil mi salatalığı?
Bakın ben bunu köyden satıyorum ben.
Köyden onu kim gönderdi sana?
Ben gönderdim tabii.
Hayır, dede topladı sabah.
Aa, anneannesini gördü ya Elis. Şımarıklıklar, şımarıklıklar.
Dede topladı sana onları sabah.
Sen topladın, ben toplamadım ki, dedem de toplamadı.
La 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 la.
Ben de topladım.
Öyle işte arkadaşlar.
Elis dedi gelsin dedi. Sulama yapalım dedi. Ya çiçekler, güller seni bekliyor.
Ben
Hadi bay bay de bakalım.
bye bye.
Görüşürüz de.
Ağza bak.
Annemi izlemeye devam edin.
Devam edin.
Şu an benim reklamımı yapıyorlar, o yüzden kapatamadım.
<laughs>
Duşumu da aldım, geldim arkadaşlar sonunda. Şu an saat gece 2:45. Ben yine anca gelebildim <laughs> vlogun başına. Annem saat 10 gibi falan kendi evine geçti arkadaşlar. Yarın sabahtan Bayraklı Belediyesi'nde işleri varmış. Bu babam bir ara kahve falan işletmişti benim. Kahveyi devrettiğinde bu şey çöp vergisi mi bir şey ödemeyi unutmuş sanırım. Ondan 1500 lira gibi bir şey <laughs> gelmiş birike birike. İşte gidip onu yapılandırma yapacaktı belediyeye. O yüzden sabah erken kalkacağım, siz erken kalkmazsınız dedi bize. <laughs> Gömdü bizi azıcık. Ben de gideyim, hem de evde çiçekler falan var, onları bir kontrol edeyim ne haldeler değiller. Ondan gitti. Yarın sabah işte işlerini hallettikten sonra bize geri gelecek, kahvaltı falan yapacağız. Öyle işte bugünümüz böyle geçti. Pazar alışverişi, annemin gelişi, gün böyle geçti arkadaşlar. Tabii izlemeler devam etti. Sonuna kadar devam <laughs> etti bütün izlemeler. Hala devam ediyor şu an bilgisayarda.
Bundan sonraki süreci inşallah yarın sabah göreceğiz arkadaşlar. Bugün gördük vlogda 4134 saat olduğumuzu söyledim. Yani 4000 saatin üstüne 134 saat geçmişiz. Ama işte YouTube'un ne kadar kesip kesmeyeceğini bilmediğimiz için yarın, daha doğrusu siz bu videoyu izlerken YouTube'un para kazanma sekmesindeki net saati görmüş olacağız. Onu yorumlar kısmına hemen ekleyeceğim görür görmez. İnşallah güzel bir şey olur. Zaten ben artık oldu gözüyle bakıyorum. Ama gözümle görene kadar da gene de tedbirli davranıyorum. Bu süreçten sonra izlenmeler derken şu saati doldurmak için yaptığım izlenmeler artık düşecek. 5'er saat izliyorsam başka arkadaşları ve onlar beni, artık bir saatlik gruplara geçeceğim. Reklamlar videolarıma eklenmeye başladığında o zaman aslına bakarsanız izlenmeye daha çok ihtiyacım olacak. Daha doğrusu reklamların izlenmesine daha çok ihtiyacım olacak. Hani kanalın para kazanması için. Yoksa izlenmesi de olur yani, benim için fark etmez. Eşiği tamamladık ya. Gerisi kendiliğinden gelir artık zaten. Önemli olan kısacık süreçte o eşiği tamamlamaktı. Umarım YouTube'da hakkını verir <laughs> diye düşünüyorum. Öyle işte arkadaşlar. Bir gün daha ben de böyle geçti. Hayırlı haberlerle geleceğim inşallah size. Yoruma yazacağım zaten, dediğim gibi bu videonun altındaki yoruma yazacağım. Para kazanma sekmesinde kaç saat toplamışız diye. Şu an para kazanma sekmesinde 3970 saat olarak görünüyor. Yani 30 saat aşağıda olarak görünüyoruz. Ama stüdyo uygulamasında da 4134 saat. Muhtemelen yarın stüdyoda 4100 saat ya da 4070 saat gibi bir rakam göreceğiz diye tahmin ediyorum. Benim tahminlerim bunlar. Ama sabah ola hayrola. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Vlogumu buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım varsa abone olup desteklerini gösterebilirler. Bir sonraki vloga kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet oluyorsunuz. Kocaman kocaman öpüyorum sizi. Hoşçakalın.